Merhabalar sevgili gençler, ben S M L hocanız. Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Bileşke ve ters fonksiyon konusunun üçüncü testini çözeceğiz bugün bu videomuzda. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve ilk sorumuzda başlayalım. Nerelere gittik? Heh. İlk sorumuz burada. Başlayalım. Gerçek, katsay- gerçek sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının kuralı verilmiş. F bileşke gx sıfırdan büyük eşitsizliğini sağlayan x'in en küçük tam sayı değeri kaçtır? Öncelikle f'in içerisinde gx'i atmamız lazım. Yani f'in içerisinde gx bakın sıfırdan büyük olsun diyor. E, gx x eksi on üçtü. Ben bu x eksi on üçü şurada yerine yazacağım. Yani sevgili gençler bu ne demek oluyor? üç çarpı x eksi on üç eksi bir büyüktür sıfır demek oluyor. Bu da üç x. Eksi otuz dokuz eksi bir daha kaç yapar arkadaşlar? kırk yapar. Eksi kırk büyüktür sıfır. Buradan üç x'in kırktan büyük olduğunu ve x'in kırk bölü üçten daha büyük olması gerektiğini, bunun da yaklaşık olarak kırkı on üçe bölersek on üç virgül, on üç virgül üç olması gerektiğini söyleyebiliriz. X on üç virgül üçten daha büyük olacaksa bu x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? on üçten büyük en küçük tam sayımız kaçtır sevgili gençler? X minimum diyeceğim ben buraya. on dörttür diyebiliriz. Demek ki cevabımız Ceyhan seçeneği olur sevgili gençler. Geçtik ikinci sorumuza. Gerçek katsayı, gerçek sayılarda tanımlı, katsayıya taktım. Gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonunun kuralı ve g bileşke f'in tamamının tersinin kuralı verilmiş bize. Yani burası ne demek sevgili gençler? F'in tersinde bunun tersini nasıl alıyorduk? F'in tersinde bileşke G'nin tersinde x eşittir x artı yedi bölü dörtmüş. Biz bunu anlıyoruz buradan. Peki ben şu tarafa şöyle f yazsam arkadaşlar. Şunlar birbirini götürecektir ve G'nin tersi elimizde kalacak. Demek ki ben f'in içerisine şunu yazacağım. F'in içerisine şunu yazacağım. Yani x gördüğüm yere şunu yazmam gerekiyor. üç çarpı x artı yedi bölü dört eksi beş diyeceğim. İşte bu neye eşit olacak? G'nin tersine, çünkü burada elimizde sadece G'nin tersi kalmıştı. Tabii ki bu taraftan f'in içerisinde de bunu atmamız gerekiyordu. Şimdi G'nin tersi bu. Yani üç x artı yirmi bir bölü dört eksi beş. Bu G'nin tersi, tersi ise sevgili gençler, G'nin düzünü ben nasıl bulurum? Eksi beşi karşıya attım. X artı beş. dördü bu tarafa attım, çarpı dört dedim. Burada yirmi bir kaldı. Onu da diğer tarafa attım. Eksi yirmi bir oldu. Burada üç x vardı. üçe de böldüm. Bu oldu. Bu G. Bizden G bir istenmiş. G biri bulmak için bire beş ekle. altı. altı kere dört. yirmi dört. yirmi dörtten yirmi biri çıkar. üç bölü üç. Cevap ne olur? bir. Yani cevabımız, ikinci sorumuzun cevabı Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz.
Geçtim üçe. F kuralı verilmiş. F bileşke G'nin tersinin kuralı da x'miş. Hmm. Olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Bir kere ben şunun tersini alırsam şöyle almam gerekiyor bakın. Şu kısmı yazıyorum. G'nin tersi bileşke F'in tersi ve x eşittir x'miş. E şimdi gençler şurası birim fonksiyon oldu mu? Oldu. Güzel de. Demek ki bakın ben şuraya e, bakalım neyi sormuştu? Gx fonksiyonunu. Ben şuraya ne yazarsam burası yine x olurdu. F yazarsam. Demek ki sevgili gençler g'nin tersinde x fonksiyonu aslında f'in ta kendisine eşitmiş. E, f de zaten neydi? X artı üç bölü iki. E bizden ne isteniyor şimdi? G'nin tersi isteniyor. G'nin tersini nasıl bulurum? Şunun tersini bularak. Pardon bakalım. G'nin düzünü nasıl bulurum? Bunun tersini bularak. O da iki x eksi üçtür. Cevap da Ceyhan'dır diyebiliriz. Şunun tersini alma yöntemini zaten sizler öğrettik biliyorsunuz. Geçtik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda f bileşke f bileşke bir. F bileşke f bileşke f bir sorulmuş. Öncelikle f bir nereye gitmiş bakın? ikiye. Şurası ikiymiş. f iki nereye gitmiştir? sıfıra. Demek ki burası sıfırmış. Peki f sıfır nereye gitmiş? bire gitmiş. Demek ki cevap Bursa seçeneği olacakmış diyebiliriz dördüncü sorumuz için. Geçtim beşinci soruma. Aşağıdaki tabloda gösterilen f fonksiyonu gerçek sayılarda tanımlı baş katsayısı pozitif olan bir fonksiyondur. Şu işlemi fonksiyonların bileşke işlemini göstermektedir. Örneğin pembe renkli karenin içindeki x artı iki fonksiyonu sırasıyla birinci satır ve birinci sütundaki fonksiyonların bileşkesi alınarak bulunmuştur. Yani diyor ki burada x gördüğün yere buradaki x artı biri yazdığın zaman x artı bir artı birden x artı iki elde edilmiştir diyor. Buna göre yeşile boyalı kısmı aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi yazılabilir diye sorulmuş bize. Şimdi öncelikle f bileşke f neymiş arkadaşlar? Bakın şurada dört x eksi dokuzmuş. Demek ki f x'i doğrusal fonksiyon olduğu için ax artı b seçersem ben f bileşke fx fonksiyonunu f'in içerisine f yazacağım. Yani a çarpı ax artı b artı b yazarak elde edeceğim. Bu da nedir? A kare x artı ab artı b'dir. Şimdi sevgili gençler bu da neye eşitmiş? dört x eksi dokuza eşitmiş. Öncelikle ben şunu diyeceğim. A kare burada dörttür. Ve A B artı B de eksi dokuzdur. A kare dört ise A sevgili gençler ikidir. Hocam eksi iki olamaz mıydı? Ben diyorum ki olamaz. Neden? Çünkü pozitif olduğunu söylemiştik katsayının. A iki ise şurada yerine yazarsam bakın iki B artı B'den ne gelir? üç B. üç B de eksi dokuza eşitmiş dedik. O zaman B kaçtır? Eksi üçtür. Şimdi aslına bakarsanız ben A'yı B'yi buldum fakat aslında ben fonksiyonu buldum. Yani fx fonksiyonu ax artı b idi ya. Yazdım bakın tekrardan. A dediğimiz sayıyı bulmuştuk. iki x, B de eksi üçtü. Eksi üç oldu.
Şimdi hangisi yazılabilir diye sorulmuş. Ee, şu yeşil kısma. Yeşil kısım önemli bizim için. Yani diyor ki f'in içerisine x artı biri yaz diyor. F'in içerisine x artı bir yaz. Hadi yazalım. Ee, iki çarpı x artı bir eksi üç. Bu da iki x artı iki eksi üç olur. Bu da iki x eksi bir'dir. Var mı şıklarımızda bakalım. iki x eksi bir var. Cevap Ceyhan seçeneği olacaktı diyebiliriz sevgili gençler beşinci sorumuz için. Geçtim altıya. Güzel soruydu beşinci soru. Tanımlı olduğu aralıkta fx eksi bir eşittir bir bölü x artı üç fonksiyonu verilmiş. F'in tersinde eksi bir bölü iki kaçtır diye sorulmuş. Şöyle diyek mi? F'in tersinde bir bölü x artı üç eşittir x eksi bir'dir. Vallahi deriz. Yani bununla bunun yerini değiştirdik. Ee, şu kısmı eksi bir bölü iki yapmamız şart şimdi. bir bölü x artı üç eşittir eksi bir bölü iki dersek eğer, içler dışlar çarpımı yapalım. Şu eksi şuranın olsun. Eksi iki eşittir x artı üç. Buradan x eşittir eksi beş gelir. Bu eksi beşi de götürüp şurada yerine yazarsam eksi beş eksi bir daha kaç yapar? Eksi altı yapar. Bu da bizim cevabımızdır işte. Altıncı sorumuzun cevabı da eksi altıymış. yirmi ikinci sayfamdaki yedinci sorum, ilk sorum. Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için fx artı beş g'nin tersinde üç x artı bir olarak verilmiş. Bizden istenen şey şu: g'nin içerisine f sekizi yaz diyor. Şimdi güzel de kardeşim, burada g eksi bir var. G'yi nasıl bulurum? Bakın e, burada üç x artı bir ile f'i yer değiştirirseniz g'nin içerisinde fx artı beş eşittir üç x artı bir olacaktır. Şimdi bize ne lazımdı? G'nin içerisinde f sekiz lazımdı sevgili gençler. Peki ben burada x artı beşi sekiz yapan değeri bulsam ki kendisi üçtür. üçü de burada yerine yazsak üç kere üç dokuz artı birden ne gelir? on gelir. O halde cevabımızı da bulduk demektir. Cevap Denizli seçeneği olacaktı yedinci sorumuzun. sekizinci sorumuzdayız. F iki x kare eksi x eşittir altı x kare eksi üç x artı beş olarak verilmiş. F'in tersinde on bir soruluyor. Şu bir beklesin. Bekle. Biz şurayla ilgilenelim. Bakın burayı büyükçe yazıyorum ki net olarak görünsün. iki x kare eksi x eşittir altı x kare eksi üç x eksi artı beş diyelim. Şimdi bakın elimizde bizim iki x kare eksi x'imiz var. Peki burada ne var? altı x kare eksi üç x var. Yani bu bunun neyle çarpılmış hali? üç ile. Demek ki ben fx yazsaydım bunu da üç ile çarpacaktım. üç x. Bir de ne yapmış? beş eklemiş. Demek ki benim f fonksiyonum bu kardeşim. F'in tersinde on bir sorulmuş. Peki ben f'in tersinde üç x artı beşin de o halde x'e eşit olduğunu söyleyebilir miyim? Şununla şunu yer değiştirerek söylerim. Burayı on bire eşitleyen değer nedir? Tabii ki x eşittir ikidir. Demek ki cevabımız ne olacakmış? iki olacakmış. Yani cevap Edirne olacakmış sevgili arkadaşlar. Geçtim dokuzuncu soruma.
Gerçek katsayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için g bileşke fx üç x artı birmiş. Bir de burada g bileşke f bileşke g'nin tersinde x iki x eksi bir var. Bu ne demek arkadaşlar? G bileşke, şunun bir tersini alın bakalım. G'nin tersinde bileşke f'in tersinde x eşittir iki x eksi bir var. Bak bu güzel bir şey. Neden? Çünkü g ile g'nin tersi birbirini götürecek. Geriye sadece ne kalacak? F'in tersinde x kaldı bakın burada. iki x eksi birmiş diyebiliriz. Bu çok güzel bir bilgi. Bir de ne var bizim elimizde? Gx fonksiyonu soruluyor ya. Bakın arkadaşlar, g bileşke f'i vermiş bize. Neymiş bu? üç x artı birmiş. Şimdi gençler, ben bunun içine f'in tersini yazarsam şunlar da birbirini götürmez mi? Geriye sadece gx kalmaz mı? Gx. Ben ne yaptım? G bileşke f'in içerisine f'in tersini yazdım. Yani şurada x gördüğümüz yere iki x eksi bir yazacağız. Şurada sevgili gençler iki x eksi bir yazacağız. Hadi yazalım. üç parantezinde iki x eksi bir artı bir, bu da altı x eksi üç artı birden eksi iki gelir. Gx fonksiyonumuz altı x eksi ikidir diyebiliriz. Cevap C seçeneği olur dedik sevgili gençler dokuzuncu sorumuz için. Geçtik onuncu sorumuza. onuncu soru, dikkatli okuyalım. otuz üç sayfalık bir defter A, B ve C olmak üzere üç eşit bölüme ayrılmış. Defterin A, B ve C kısımlarından her biri sıfırdan ona kadar olacak şekilde numaralandırılmış. Bu defterin A bölümü bittiğinde, bittiğinde yani şöyle diyebilir miyiz? otuz üç sayfa her biri üç eşit bölüme ayrıldıysa on bir sayfa A bölümü, on bir sayfa B bölümü, on bir sayfa da C bölümü diyeceğiz. E, defterin A bölümü bittiğinde hemen sonra B bölümünün sıfır numaralı sayfası, B bittiğinde de C'nin sıfır numaralı sayfası başlamakta. F fonksiyonu herhangi bir sayfadan on sekiz sayfa sonrasına, G fonksiyonu da herhangi bir sayfadan üç sayfa öncesine götürecek biçimde tanımlanmış. Mesela G fonksiyonu C bölümündeki on numaralı sayfayı C bölümündeki yedi numaralı sayfayla eşleştirir. Bakın C, numara, C bölümünün on numaralı sayfasını üç sayfa öncesine, yani C bölümünün yedi numaralı sayfasına götürüyor. Buna göre G bileşke F A eksi dört, yani G'nin içerisine diyor F A eksi dördü yazacaksın diyor. Hangisidir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle burada dikkat edilmesi gereken yer şu. Çok fazla mesaj ve mail de geldi. Hocam cevap Bursa seçeneği değil mi? Neden cevap anahtarında C olarak görünüyor şeklinde bu soru için. Dikkatli düşünün. Burada A dört yazan aslında A bölümünün beşinci sayfası. Neden? Çünkü sıfırdan başlıyoruz numaralandırmaya. sıfır, bir, iki, üç, dört. Bakın beşinci sayfa. Demek ki bu beşinci sayfayı alacak, on sekiz sayfa sonrasına götürecek. Yani beş artı on sekiz eşittir yirmi üçüncü sayfaya gideceğiz. Ve yirmi üçüncü sayfada sevgili gençler on bir sayfa A, on bir sayfa B ise bakın yirmi iki sayfa bitti. C'nin sıfırıncı sayfasına geçeceğiz. Yani demek ki şu kısım neymiş? C'de sıfırmış. Şimdi bizden G, C sıfırı yani C'nin sıfırıncı sayfasını dört sayfa değil üç sayfa geriye götürmemiz isteniyor. üç sayfa geriye götüreceksek bir sayfa öncesi B ondu. Ondan önceki B dokuzdu. Ondan öncekisi de B sekizdi diyebiliriz. Demek ki cevabımız B sekiz olacak sevgili gençler. Cevap C seçeneğidir diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Geçtim on birinci soruma. F bileşke F bileşke F dört kaçtır diye sorulmuş. Bir kere F dört şurada ve dört yüzde yüz eksi ikiye gitmiş bakın. Demek ki şurası eksi iki. Peki eksi iki nereye gitmiştir? Eksi iki şurada, eksi iki de ikiye gitmiştir. Yani şurası da sevgili gençler iki. Peki F iki nereye gitmiş? F iki de sıfırdır. Demek ki cevabımız Bursa seçeneği olacaktı. Geçtik bir sonraki sayfamızdaki, yani yirmi üçüncü sayfamızdaki ilk soru olan on ikinci sorumuza. M ve N sıfırdan farklı reel sayılar. F fonksiyonu reel sayılarda tanımlı. Fx buymuş ve f'in tersinde n de f n'ye eşitmiş. M ile N arasındaki bağıntı hangisidir diye soruluyor. Öncelikle bize f'in tersi lazım. F'in tersinde x, m'yi karşıya atarsam x artı m gelir. Bölü üç gelir sevgili gençler. Şimdi ben f'in tersinde n'yi yazarsam yerine n artı m, n artı m bölü üç yapar. F n de sevgili gençler şurada yerine yazarsak üç tane n eksi m yapacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız takdirde n artı m eşittir dokuz n eksi üç m gelir. Eksi üç m'yi bu tarafa attım dört m. N'yi bu tarafa gönderdim sekiz n. Her iki tarafı dörde böldüm, m eşittir iki n. M eşittir iki n şıklarda var mı? Var. Cevabımız Bursa seçeneğidir diyebiliriz. Geçtim on üçüncü soruma. Sayı doğrusu üzerindeki x sayısının x kare sayısına olan uzaklığı şeklinde tanımlanıyormuş f fonksiyonu. Örneğin f üç altıdır. Yani üç sayısının, üç sayısının dokuza olan uzaklığı karesine altı birimdir. Eksi bir sayısının bire olan uzaklığı karesine olan uzaklığı iki birimdir şeklinde. F bileşke f eksi iki f a'ya eşittir. A'nın en küçük değeri nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle diyeceğiz. Öncelikle f bileşke f eksi ikiyi bir bulalım. Eksi iki sayısının karesi kaç? dört. Eksi ikinin dörde olan uzaklığı altı birimdir. Peki altının otuz altıya yani karesine olan uzaklığı kaçtır sevgili gençler? otuz birimdir. Yani sevgili gençler F A kaçmış? otuz olacakmış. Diyor ki A'nın en küçük değeri nedir? Yani diyor ki A'dan A kareyi çıkardığımızda acaba otuz ya da A kareden A'yı çıkardığımız zaman otuz gelecek ya. Ve bunun en küçük değeri soruluyor bize.
Şimdi şöyle diyebiliriz. Ee, şu otuzu karşıya attığımız takdirde a kare eksi a eksi otuz eşittir sıfır derim ben buraya. A ve a diye burayı da eksi altı ve artı beş diye parçalarsam a sayısı bir altı gelir. Bir de sevgili gençler eksi beş gelir bunu sağlayan a değerleri. En küçük değeri sorulmuş a'nın. Burada eksi beş olarak karşımıza çıkıyor. Bir de şuna değinecek olursak bunları karşıya yığdığımız zaman a kare artı a, a kare eksi a artı otuz eşittir sıfır yapar. Peki burada bu kısmı sağlayan bir değer var mı? Yok. Demek ki buradan bir kök gelmiyor. En küçük değerimiz de eksi beştir deriz. on üçüncü sorumuzun cevabı da böylelikle Ceyhan seçeneği olmuş olur. Biz on üçü çözdük, on dört varmış aşağıda. Tanım. Toplamları doksan derece olan iki açıya tümler açılar. Toplamları yüz seksen derece olan iki açıya da bütünler açılar denir. F ve G iki fonksiyon olmak üzere F fonksiyonu şu işlemi yapıyormuş. X açısını tümleriyle eşleştiriyor. G de X açısını bütünleriyle eşleştiriyor. Buna göre F bileşke G yüz kaçtır? Yani F'in içerisine diyor. G yüzü yaz diyor. Pekala. G ne yapıyordu? Bütünleriyle eşleştiriyordu ki yüzün bütünleri nedir? seksendir. yüz seksene tamamlayan seksendir. Geriye F seksen kaldı. Bu sekseni doksana tamamlayan açı kaçtır? on derecedir. Demek ki cevabımız kaçmış? on olacakmış. Tabii bunların hepsinin üstünde derece var ama yazmaya üşeniyoruz genellikle. Cevabımız on dereceymiş sevgili gençler on dördüncü sorumuzun. Geçtim on beşinci soruma. F ve G doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı iki fonksiyon olmak üzere. F şunu yapıyor. X doğal sayısının rakamları çarpımına götürüyor. G de X doğal sayısının rakamları toplamına götürüyor. G bileşke F yüz kırk yedi. G'nin içerisine F yüz kırk yediyi yazdığımız takdirde bu F'in e, A'nın görüntüsünü, F A'nın görüntüsüne götürüyor. Peki üç basamaklı A sayısının en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle biz F yüz kırk yediyi bir bulalım. F ne yapıyordu? Rakamları çarpımına bir kere dört, dört, dört kere yedi, yirmi sekiz. Burası ne oldu? G yirmi sekiz. G ne yapıyordu? X doğal sayısının rakamları toplamına. iki ile sekizi topla on. Demek ki F A'nın on olmasını istiyoruz. Ve üç basamaklı A sayısının en küçük değeri soruluyor bizlere. Top, e, F ne yapıyordu? Rakamları çarpımına götürüyordu. Rakamları çarpımı on olacak şekilde biz üç basamaklı sayı arıyoruz. iki kere beş on çarpı birden bu olabilir. iki kere dört sekiz, burası kırk yapıyor zaten. Burası on olabilir. Burası on altı yapıyor. Burası da on dört yapıyor. Gitti. Cevap ya yüz yirmi beş ya da iki yüz elli bir diyeceğiz. Zaten yüz yirmi beş daha küçük olduğu için C seçeneğini işaretleyebiliriz sevgili gençler on beşinci sorumuz için. on altıncı soru.
yetmiş iki basamaklı bir merdivenin basamakları aşağıdan yukarıya doğru birden yetmiş ikiye kadar olan doğal sayılarla numaralandırılıyor. Salih de bu merdiveni önce her adımda iki basamak atacak şekilde çıkıp sonra her adımda üç basamak atacak şekilde iniyor. F fonksiyonu şunu yapıyor. Salih'in x'inci adımda kaçıncı basamakta olduğu biçiminde bir f fonksiyonu tanımlıyor. F f yirmi değeri nedir diye soruluyor. Yani f'in içerisine f yirmi yaz diyor. Şimdi f yirmi <clears throat> içerideki f yirmi ne demek? Salih yirminci adımda kaçıncı basamaktadır? Yukarı çıkarken ikişer ikişer çıkmıyor mu? Evet. O zaman iki çarpı yirmiden kırkıncı basamaktadır Salih. Burası kırk oldu. Şimdi bize ne soruluyor? kırkıncı adımda nerededir diye soruluyor. <clears throat> Bunu yapmak için de otuz altı adım attığı zaman otuz altı adım attığı zaman yetmiş ikinci basamağın tepesine çıkar. Çünkü otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki gelir sevgili gençler. Geriye kaldı dört basamak. E dört basamakta da on iki basamak inmiştir. Çünkü üçer üçer iniyordu. on iki basamak iner. yetmiş ikinci basamaktan on iki basamak inersek altmışıncı basamağa tekabül eder. Demek ki on altıncı sorumuzun cevabı neymiş? Denizli seçeneğiymiş diyebiliriz. on yedinci sorumuz. F birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere parçalı tanımlı bir fonksiyon verilmiş. F eksi iki de f dörde eşitse f bileşke g bir kaçtır? Öncelikle f eksi ikinin f dörde eşit olduğu durumla ilgilenelim. Eksi iki buradadır. dört de burada. Eksi iki yerine yazarsam f'in tersinde iki eşittir. F dört içinde dördü burada yerine yazarsam dörtten üçü çıkardım. bir G bire eşitmiş. Şimdi bizden istenen ne? F'in içerisinde G bir. Peki G bir neye eşitti? F'in tersinde eksi iki. Yerine yazalım. F içerisinde F'in tersinde iki. Sevgili gençler, F ile F'in tersi birbirini götürürse geriye sadece ne kalır? iki. Demek ki cevabımız Denizli seçeneği olacakmış diyebiliriz. Geçtim bir diğer sayfamdaki on sekizinci soruma. F reel sayılarda, G de reel sayılarda tanımlı olmak üzere. Fx iki x eksi birmiş, Gx de f'in tersinde x'miş. Şimdi f'in tersinde x'i hemen bir bulalım biz. F'in tersinde x eşittir. Eksi biri karşıya attım, x artı bir. ikiye böldüm, bölü iki. F'in tersi bu. Yani böylelikle gx buna eşit olmuş oldu. Fx gx'ten büyük eşitsizliğinin en geniş çözüm kümesi. Fx iki x eksi bir'di. Büyüktür. Gx de buydu. X artı bir bölü iki. iki pozitif olduğu için bu tarafa gönderebilirim. iki kere iki x eksi bir de dört x eksi iki yapacaktır. Bu da x artı birden daha büyükmüş. X'i bu tarafa gönderdim. üç x eksi ikiyi diğer tarafa gönderdim. üç x nereden büyük oldu? birden. X birden büyükse bunun aralığı bir ile sonsuz aralığıdır sevgili gençler. Cevap da Denizli'dir diyebiliriz on sekizinci sorumuz için.
Geçtim on dokuzuncu soruma. F reel sayılarda tanımlı ve A da bir reel sayı olmak üzere. F üç x eksi bir iki x artı a'ya eşitse f'in tersinde a nedir diye soruluyor bize. Şimdi öncelikle f'in tersinde iki x artı a eşittir üç x eksi bir yazabiliriz. Yani bununla bunu değiştirebilirsiniz. Bize f'in tersinde a gerek. Demek ki ben içeriği a'ya eşitleyen x değerini bulacağım ki x gördüğüm yere sıfır yazarsam a'yı elde ederim. Demek ki x gördüğüm yere sıfır yazarsak üç kere sıfır eksi birden cevap eksi bir gelir. F'in tersinde a da eksi bire eşitmiş. Cevap Bursa seçeneği olacakmış diyebiliriz on dokuzuncu sorumuza. yirminci sorumuz. A B iki basamaklı bir sayı olmak üzere F A B a kare eksi b karenin mutlak değeri olarak tanımlanıyor. F'in içerisinde F altmış dört sorulmuş bize. Şimdi şöyle yapacağız. altının karesi otuz altı, eksi dördün karesi on altı. Çıkarırsam ne gelir? yirmi. Demek ki şimdi bize ne lazım? F yirmi lazım. F yirmi de ikinin karesi dört, eksi sıfırın karesi sıfırın mutlak değerinden ne gelecek? dört gelecek. Demek ki cevabımız Bursa seçeneği olacakmış diyebiliriz yirminci sorumuz için. Ve bu da son sorumuz. yirmi birinci soru. Yukarıda verilen birim karelerin içine birden başlayarak gösterilen düzende doğal sayılar yazmıştır. Kim yazmış? Yazılmıştır diyelim. Herhangi bir birim kare içinde yazan sayı x olmak üzere. X fonksiyonu şunu yapıyor. X yazan birim kare ile ortak bir kenara sahip komşu birim karelerdeki sayıların toplamı biçiminde tanımlanıyor. Örneğin F bir mesela birin komşuları neler sevgili gençler? beş ve iki toplamı yedidir diyor. F yedide yedinin komşuları şunlar. Bunların toplamı da yirmi sekiz yapar diyor. F, F on kaçtır? Şimdi on nerede? Burada. Onun komşularını bir hemen bakalım. Onun komşularını işaretliyorum. Şu, şu, şu ve şu. Bunların toplamı. Burası yirmi beş yapar. Burası da on beş yapar. Toplamı kırktır. Demek ki sevgili gençler F on kırkmış. Şimdi bize ne lazım? F kırk. Hayda. Tabloda kırk yok. Onu nereden elde edeceğiz? Şu şekilde elde edebiliriz arkadaşlar. Burası dörder dörder aldığı için bakın bütün dördün katları burada. Bütün dördün katları burada. Demek ki kırk buradaysa bir üstünde kırk dört olacak. Bir altında otuz altı olacak. Zaten bir solunda otuz dokuz vardı. Demek ki ben bunları toplayacağım. Toplayalım. kırk dörde otuz altı ekleyeceğiz. Bir de otuz dokuz ekleyeceğiz. Burası zaten seksen yapar. seksen otuz dokuz eklersek yüz on dokuz yapacaktır bizim cevabımız. Yani cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Şu kısım anlaşıldı değil mi? Bakın burası hep dördün katları biçimde ilerliyor. O zaman burada kırk varsa bir altında otuz altı, bir üstünde kırk dört vardır dördün katı. otuz dokuzun bir solunda da zaten otuz dokuz var. kırkın bir solunda da otuz dokuz var zaten. Dolayısıyla kırk dört, otuz dokuz ve otuz altının toplamı sorulmuştur bize diyebiliriz. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik. Bu testin sonuna geldik. Bir sonraki konumuz neymiş? Polinom. Şimdi onuncu sınıf olarak tabii ki polinomu ilk defa göreceksiniz. Polinom çok güzel bir e, konudur. Polinom yani çok terimli dediğimiz ifadeler İleriki senelerde de çok sevdiğiniz e, fonksiyon türleri olacak. Polinom fonksiyonlar. Çünkü polinomların akarı kokarı yoktur. Ne dersen gelirler diyeceğiz. Çok güzel, çok da güzel bir konudur. E, tabii iyi öğrenmeniz şartıyla güzel bir konudur. İyi öğrenirseniz çok zevklidir. Bulmaca gibidir ama oturmazsa tek seferde işiniz yaş, haberiniz olsun. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Diğer videolarımızda ve diğer testlerde görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.